Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, şimdi bu birim çemberdeki açı ve e, radyanı yorumlamak üzerine e, bir derece ve radyanın hani arasındaki farkı yorumlamak üzerine arkadaşlarımız sorular sormuştu. Ben elimden geldiğince bir anlatmaya çalışacağım. Bunun içeren de bir soru çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım mesela burada tabii biz normalde kullanırken mesela diyoruz ki sinüs otuz. Yani şimdi sinüs otuz dediğimiz aslında sinüs otuz derece dememiz gerekiyor. Çünkü derece ayrı. Derece demediğimiz zaman sinüs otuzu e, radyan olarak algılamamız lazım aslında. Ama tabii ki çok e, aklımıza gelmeyen bir durum. Zaten sorularda çok sıkıntı da yaratmıyor. Ama geçen bir iki arkadaşımız bana bununla içeren bir iki soru gönderdi. Belki kafalara yatmayan durumlar olabilir. Bilen arkadaşlarımız zaten biliyordur. Ben elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Mesela diyorum ki şöyle bir örnek verelim. Örneğin biz e, sinüs e, sinüs iki ile sinüs iki dereceyi bir karşılaştıralım arkadaşlar. İkisi aynı şey mi demek? Şimdi mesela bakın sinüs iki derece dediğimizde şunun üzerinden yorumlamamız lazım. Sinüs iki dediğimizde ise bunun üzerinden yorumlamamız lazım. Mesela doksan derece diyoruz. İşte sinüs pi bölü iki sinüs doksana eşit. Aslında sinüs doksan dereceyi eşitlememiz gerekir. Ee, şimdi burada sinüs iki derece nereye denk gelir arkadaşlar? Bize sinüs iki sorulduğunda biz nereye anlarız? Bu birim çemberdir arkadaşlar. Şuradan iki derecelik bir açı alırız değil mi arkadaşlar? Bu iki derecenin denk geldiği noktanın şu y bileşeni bize birim çember olduğu için direkt bize neyi vermiş olur aslında? Sinüs iki dereceyi vermiş olur arkadaşlar. Peki sinüs iki dediğimizde neyi anlamamız gerekir? Sinüs iki dediğimizde şuna dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Şimdi bakın bu da birim çember. Yarıçapı bir olduğu için iki çarpı pi çarpı birden çevresi ne oluyor? iki pi. Şimdi çevresi iki pi ya. Örneğin bizim başlangıç noktamız burası. Pozitif yönde şuradaki çember yayının uzunluğu üzerinden yorum yapıyoruz burada. Burada çember yayının uzunluğuyla merkezdeki radyan cinsinden açımız birbirini birebir eşlemiş oluyor. Ne demek istiyorum? Mesela siz şurada iki pi'lik bir çember çizdiğinizde çevresi iki pi olan iki pi radyanlık bir açı oluşturmuş oluyorsunuz. Pi bölü iki uzunluğundaki bir çember yayı çizdiğinizde. Şimdi pi bölü iki nereden gelir? iki pi'yi kaça bölmemiz gerekir? dörde. Şimdi burada iki pi üç yüz altmış derecelik bir çember yayına denk geliyorsa pi bölü iki ise bunun dörtte biri olduğundan doksan derecelik bir çember yayına denk gelir. Dolayısıyla başlangıç noktasından itibaren yarıçapı bir birim olan doksan derecelik bir çember yayı çizdiğinizde, pardon affedersiniz, pi bölü ikilik bir pi bölü iki uzunluktaki bir çember yayı çizdiğinizde aslında şuradaki y eksenine ulaşmış olursunuz. Buradaki pi bölü ikiden kastımız, yani mesela bize sinüs pi bölü iki dendiğinde arkadaşlar aslında şuradaki pi bölü iki birim uzunluğundaki uzunluktan bahsetmiş oluruz. Onu gören açı aynı zamanda pi bölü iki radyanlık açı olur. Ee, peki iki dediğimizde nasıl neyi algılamamız gerekir? Örneğin biz pi'nin üç virgül on dört olduğunu düşünelim. üç virgül on dördü burada ikiye bölmüşüz. Yani bir virgül elli yedi civarında bir uzunluk. Yani şuradaki yayın uzunluğunun bir virgül elli yedi civarında olduğunu düşünüyoruz. iki ise bundan biraz daha büyüktür. Pi'yi de üç virgül on dört gibi düşünürsek iki birim uzunluğundaki yay arkadaşlar şu başlangıç noktasından şu ikinci bölgede bir noktaya yakın bir yere denk gelir. Örneğin şura olduğunu düşünelim. Şöyle birleştirdiğimizde arkadaşlar aslında şurası eğer iki birim uzunluğunda bir yaysa şuradaki merkez açımızı da iki radyanlık açı gibi düşünebiliriz. Yani biz sinüs iki dediğimizde algılamamız gereken yer arkadaşlar işte şu noktanın denk geldiği yerin sinüsüdür. Yani şuradaki uzunluk bize bu sefer sinüs ikiyi vermiş olacaktır arkadaşlar. Çünkü şu noktanın koordinatları ne olur şimdi? Kosinüs iki virgül sinüs iki olur. Örneğin şuradaki uzunluk, yani buranın koordinatı diyelim arkadaşlar, bize neyi verecektir aslında? Kosinüs ikiyi verecektir. Şurası ise bize neyi vermiş olacaktır? Sinüs ikiyi vermiş olacaktır. Bakın kosinüs iki negatif oluyor. Sinüs iki ise pozitif oluyor. Çünkü ikinci bölgedeyiz. Ama kosinüs iki derecede, sinüs iki derecede ikisi de birinci bölgede olduğu için bize pozitif bir sonuç vermiş oluyor arkadaşlar. Buradaki önemli olan hususlardan biri de şu, bakın burası iki radyanlık açı oluyor. Gördüğü yayda iki birimlik yay olmuş oluyor arkadaşlar. Örneğin bize şunu sormuş olsa, sinüs hani üç yüz seksen derece dediğinde ya da e, işte kosinüs üç yüz seksen derece dediğinde biz şunu yapıyoruz değil mi? İçinden üç yüz altmışları atalım çünkü üç yüz altmış derece döndüğümüzde başlangıç noktasına geliyoruz diyoruz arkadaşlar. üç yüz seksenin üç yüz altmışlarını atınca aslında şu bize sinüs yirmi dereceyi, şu da bize kosinüs yirmi derecenin bulunduğu noktayı vermiş oluyor arkadaşlar. Peki mesela biz e, sinüs kaç diyelim arkadaşlar? yedi diyelim. Bu bize neyi söylüyor? Aynı mantıkla mesela şimdi dedim ya biz burada derece olmadığı zaman radyan olduğunda uzunluk üzerinden gideriz. E şimdi iki pi uzunluk neye denk geliyor? Yine pi üç virgül on dört gibi düşünürsek altı virgül yirmi sekiz civarında bir uzunluğa denk geliyor. Yani şuradaki tüm çember yayının uzunluğu altı virgül yirmi sekiz civarıdır. E bizde sinüs yedi sorulmuş. altı virgül yirmi sekizi biraz daha geçince aslında sinüs yedinin denk geldiği yere ulaşmış oluyoruz. Yani yedinin içinden altı virgül yirmi sekizleri atıyoruz. Hani pi'li olarak verdiğinde kafamız karışmıyor ama böyle sayı olarak verirse diye bunu anlatmaya çalışıyorum. Sinüs yedi dediğimizde yedinin içinden altı virgül yirmi sekiz attığımız için yine söylüyorum yaklaşık olarak şunu bulmuş oluyoruz aslında. Sinüs bakın yediden altı virgül yirmi sekiz çıkarsa sinüs ne geliyor? sıfır virgül yetmiş iki gelmiş oluyor. Şimdi sıfır virgül yetmiş iki birimlik uzunluk. Şuraya yine ben bir birim çember çizersem arkadaşlar şu şekilde. Şimdi şöyle yaptığımızı düşünelim. Ee, dediğim gibi bakın burası başlangıç noktası. Sinüs pi bölü iki dediğimizde pi bölü iki birimlik yay uzunluğuna gidiyorduk. Şuradaki açımız da radyan cinsinden pi bölü iki oluyordu. Şimdi pi bölü iki kaç civarı demiştik? bir virgül elli yedi civarı bir sayı. E sıfır virgül yetmiş iki de bunun yarısı civarında. Demek ki biz aslında sinüs yedi dediğinde sinüs sıfır virgül yetmiş ikiye bakıyoruz. Şurada bir yere bakıyoruz. Yani şuradaki açımız radyan cinsinden sıfır virgül yetmiş iki oluyor. Bunun gördüğü şu yayın uzunluğu da sıfır virgül yetmiş iki birim gelmiş oluyor arkadaşlar. Aynı üç yüz seksen dereceye bakmak gibi buna benzer mantıkla bakmış oluyoruz. Tabii ki bu belki çoğunuzun zaten karıştırmadığı bir şeydi, bildiği bir şeydi. Ama sorularda bazen karşımıza çıkabiliyor iyi sorularda. Derece demesiyle dememesi farklı durumlardır arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Son bir örnek daha vereyim. Mesela sinüs üç dediğinde neyi anlarız? Sinüs üç derece dediğinde neyi anlarız? Sinüs üç derece dediğim gibi şurada bir yerde üç derecenin gördüğü şu karşısındaki uzunluktur değil mi arkadaşlar? Şu uzunluk bize sinüs üç dereceyi vermiş olur. Ama sinüs üç dediğinde bakın üç, üç virgül on dörde çok yakın. Şöyle birim çemberimizi çizersek arkadaşlar üç virgül on dörde çok yakın ama üç virgül on dörtten küçük biraz, öyle değil mi? Başlangıç noktasından başladık. üç birim uzunluğundaki yayı hesaplıyoruz. Diyelim ki şurada bir yere denk geldi. Şuradaki yayın uzunluğu üç birimse şurayı birleştirdiğimizde arkadaşlar işte şurası da üç radyanlık açı oluyor. Buradaki yayın uzunluğu da üç birim denk geliyor. Dolayısıyla şu noktanın denk geldiği şu y bileşeni bize neyi vermiş oluyor arkadaşlar? Sinüs üçü vermiş oluyor. Bu şekilde düşünmemiz gerekir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Şimdi bunu içeren güzel bir soru var. Onu da size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Endemik Yayınları'nın sekizli A Y T denemesinden güzel bir soru. Az önce anlatmaya çalıştığımız mantığı içeren bir soru. Ee, bir iki kere çöz, çözdüm. Yani tam açıklayabildiğimi düşünmediğim için tekrar silip çözmeye çalışacağım sizler için arkadaşlar. Sorumuza bir bakalım. Dik koordinat sistemine O merkezli birim çember ile x eksenine dik A B ve C D kirişleri çizilmiştir. D E C ve E C A yaylarının uzunlukları birbirine eşit ve iki birim olduğuna göre boyalı alanlar toplamı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Şimdi birim çember çevresi iki pi yani altı virgül yirmi sekiz civarı bir uzunluğu var. D E C ve E C E, E C A yaylarının uzunlukları birbirine eşitmiş. Yani şuradaki A C E ile D E C birbirine eşit. Diyor ki bakın x eksenine dik A B ve C D kirişleri. Öncelikle bunlar dikse merkezden kirişe dik çekilmiş demektir. Kiriş iki eş parçaya ayrılır. Yani C F F D'ye eşittir. Dolayısıyla C F'nin arkasında kalan yayla F D'nin arkasında kalan yay da birbirine eşittir. Şunlar birbirine eşittir. E bunlar ikişer birimmiş. Demek ki burası bir birim. Şuradaki E D uzunluğu da kaç birim gelmiş olacak? Bir birim gelmiş olacak. Az önce anlattığımız mantıkla birim çember olduğu için radyan üzerinden yorumlarken eğer burası bir birimse ben şu C O'yu birleştirdiğimde oluşan şuradaki açının da bir radyanlık açı olduğunu söylemiş olacağım arkadaşlar. Aynı zamanda E C A da D E C'ye eşit iki birimdi. Yani şurası da iki birim olmalı. Biri buradaysa yine buraya kaç kalmış olacaktır? bir kalmış olacaktır. Aslında biz merkezden şöyle birleştirirsek arkadaşlar şuradaki açı da bir radyan, buradaki açı da bir radyan, buradaki açı da ne gelmiş olacaktır? bir radyan gelmiş olacaktır arkadaşlar. Şimdi mesela bakın şu üçgen üzerinden yorum yapmak istersek şu birin gördüğü şu karşı C F uzunluğu sinüs birdir. Şuradaki O F uzunluğu ise kosinüs birdir. Bakın derece değil radyan üzerinden söylüyorum. Zaten burası ikiye denk gelmiş. Şimdi pi bölü iki üç virgül on dördün yarısından bir buçuk civarı bir şey. bir buçuğu biraz geçmiş. Burası ikiye denk gelmiş. Dikkat edin. Yani E'den başladık A'ya kadar geldik. iki birim. bir virgül on dört civarı devam edince de üç virgül on dörde yani pi'ye ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Tabii pi'yi yaklaşık olarak kullanmış oluyoruz burada.
Şimdi burada e, biz üçgen alanı hesaplamak istiyoruz. Bence bu sarı üçgen alanı hesaplamak için şuradaki taban çarpı yükseklik bölü iki lazım bize. Şimdi tabanımızın zaten neye denk geldiğini söyledik arkadaşlar. Bakın kosinüs bire denk geldiğini söyledik. Şuradaki O F uzunluğu kosinüs bir. Şurası bir radyan olduğu için. Şimdi şurayı bulmamız gerekiyor. Dikkat ediyorsanız yine bakın başlangıçtan buraya kadar geldik. iki radyan geldik. iki radyan geldiğimize göre şu A noktasının koordinatları ne olacaktır arkadaşlar? Kosinüs iki virgül sinüs iki gelmiş olacaktır. Bakın burası kosinüs iki. Yani şu K noktası aslında kosinüs ikiyi temsil ediyor. Şuradaki noktamız da sinüs ikiyi temsil etmiş oluyor. Dikkat edin arkadaşlar, burası da dikti zaten. Kirişi iki eş parçaya ayırmıştı. Şimdi şurası kosinüs iki, burası sinüs iki. Şimdi mesela bizim yüksekliğimiz bakın ne oldu o zaman? Sinüs iki oldu. Sinüs iki. Tabanımız ne? Kosinüs bir. O zaman ben kosinüs bir ile sinüs ikiyi çarpıp ikiye bölersem şuradaki sarı üçgenin alanını bulmuş olurum. Yani üstteki sarı üçgenin alanı sinüs iki çarpı kosinüs bir bölü kaç yaptı arkadaşlar? iki yapmış oldu. Aynı mantıkla şimdi alttaki üçgenimizi hesaplamaya çalışalım. Alttaki üçgenimizde de yine bakın taban burası, yükseklik burası. Şimdi şurası kosinüs ikiye denk geliyor demiştik. Tabii ki biz alan hesapladığımız için negatif kullanmamamız gerekir. Kosinüs ikinin negatif olduğunu görüyoruz. Çünkü iki ikinci bölgeye denk geldi. Burada kosinüs negatiftir. Zaten x'in negatif kısmı burası kosinüs iki koordinat olarak. Ama burayı biz uzunluk olarak almak istersek burası ne olacaktır arkadaşlar? Eksi kosinüs iki kadar olacaktır. Yine söylüyorum, kosinüs iki negatif, uzunluk kullanacağımız için eksi kosinüs iki olarak aldık. Şuradaki uzunluğu bulalım. Burada da şunu hatırlayalım arkadaşlar. E mesela biz e, şurası alfa ise bakın burası eksi alfa. Burası alfa ise burası eksi alfa. E, şurası sinüs bir kadar. Öyle değil mi? Aslında burası da sinüs bir kadar. Ama koordinat olarak baktığımızda burası neye denk geliyor arkadaşlar? Sinüs eksi bire denk geliyor. Yani eksi pi bölü iki deyince hani şurada üç pi bölü iki iki yüz yetmişe denk geliyorduk ya. Nasıl bir birim pozitif yönde gidiyorsak eksi bir birim bu tarafa gittiğimizde de aslında yine bir birim negatif yönde gittiğimizde eksi bir elde etmiş oluyoruz. Yani şu noktanın koordinatları aslında kosinüs eksi bir ile sinüs eksi bir. Şimdi biz yine uzunluğu kullanacağız. Pozitif olarak kullanmamız gerekiyor. Yine dediğim gibi burası alfa, burası eksi alfa. Ee, şuradaki uzunlukla buradaki uzunluğun zaten birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Peki biz bu karşıdaki uzunluğun ne kadar olduğunu söylemiştik? Sinüs bir. O zaman şuradaki uzunluğa da sinüs bir birim diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Sinüs bir de pozitif. Şu an eksi kosinüs iki de pozitif. Bu ikisini çarpıp ikiye bölersek şu alttaki üçgenin alanını hesaplamış oluruz. Yani şunu mu yazacağız? Eksi kosinüs iki çarpı sinüs bir bölü iki. Eksi kosinüs iki çarpı sinüs bir bölü iki. Bu da alttaki üçgenimizin alanı oldu arkadaşlar. İkisini toplarsak iki üçgenin toplam alanını bulmuş olacağız. Toplayalım. Şöyle yazabilir miyiz arkadaşlar? Sinüs iki çarpı kosinüs bir. Paydalar eşit olduğu için direkt toplayalım. Şurada eksi var, dikkat edelim. Eksi kosinüs iki çarpı sinüs bir bölü ne gelecek paydamıza? iki gelmiş olacak. Peki üstteki açılım bize neyi hatırlattı? Sinüs alfa eksi beta'yı. Sinüs alfa eksi beta dediğimizde arkadaşlar, çünkü arada eksi var, sin var, kos var. Ne gelecek yukarıya? Sinüs iki eksi bir Bölü iki gelmiş olacak. iki eksi bir de bir yaptığı için sinüs bir bölü iki olarak buradaki iki üçgenin toplam alanını hesaplamış olacağız. Bakın sinüs bir derece değil, sinüs bir radyan arkadaşlar. Dikkat edelim. Demek ki buradaki iki üçgenin toplam alanı sinüs bir bölü iki olarak hesaplanıyormuş. Bakalım şıklarımızda var mı arkadaşlar? Bakın A şıkkına koymuşlar sinüs bir bölü iki. Demek ki doğru cevabımızın A şıkkı gelmesi gerekir. Umarım bu radyan ve derece karşılaştırmasını anlatabilmişimdir arkadaşlar. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Ee, bir tane daha sorumuz var. Onu da başka bir videoda inşallah sizler için anlatmaya, çözmeye çalışacağım bu mantığı anlatan.